Acaba kaç yılına telefon alabilirler?
dört beş sene bekleniyor.
Herhalde çocuğumun çocuğuna telefon parası çıkacak.
yetmiş üç senesinde müracaatımız var. Gelecek telefonumuz bir iki aya kadar.
Şimdi telefona ihtiyacım var fevkalade.
Müsbet bir cevap veren yetkili bir kimseyi göremiyoruz.
Doktora, ebeye, senatör ve milletvekillerimize öncelik tanırız.
Günümüzde telefon aracı en etkin bir araçtır.
Telefon edildiği zaman bir buçuk saat beklediğimiz zaman oluyor.
Yıldırım yapıyorum, beş saat önce çıkmıyor.
Arabayla telefondan önce İzmir'e gidebiliyoruz.
Saatlerce bekliyoruz. Telefon geldiği zaman acaba ben nereye telefon ettim diyerekten bir tereddütte kalmış oluyoruz.
on beş gün kadar önce Bolu'da bir İstanbul aradım.
Telefon açıldı, tam konuşmak üzereyken yine kapandı. Bu durumda yine yani konuşamadım.
İzmit'ten görüşürken araya Mersin'in girmesi, Adana'nın girmesi, İstanbul'un girmesi gibi mevzularda.